A K Parti, Ağustos iki bin bir'de kurulduktan sonra ilk seçimini üç Kasım iki bin iki'de yaşadı. Bursa'nın meclise gönderdiği on altı milletvekilinden on ikisini de kazandı. Ardından iki bin yedi, iki bin on bir, iki bin on beş Haziran, iki bin on beş Kasım, iki bin on sekiz seçimlerinde de Bursa'dan en çok milletvekili çıkaran parti özelliğini korudu. O günden bugüne A K Parti'nin otuz beş geçmiş dönem milletvekili var. Hakan Çavuşoğlu dört, Mehmet Emin Tutan, Altan Karapaşaoğlu, Sedat Kızılcıklı, İsmail Aydın, Hüseyin Şahin, Mehmet Müezzinoğlu, Zekeriya Birkan, Bennur Karaburun iki dönem milletvekili seçildiler. İşte, Bursa'nın geçmiş dönem otuz beş A K Parti milletvekilinden otuz üçüne Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar'dan vefa buluşması çağrısı geldi. Mustafa Öztürk ve Cemalettin Kani Torun'a, başka partilere geçtikleri için davet gitmedi. Çarşamba akşamı, Doburca'daki değirmen tesislerindeki yemeğe Mehmet Emin Tutan, Faruk Ambarcıoğlu, Abdülmecit Alp, Altan Karapaşaoğlu, Niyazi Pakyürek, Sedat Kızılcıklı, Şerif Birinç, Şevket Orhan, Zafer Hıdıroğlu, Hayrettin Çakmak, Mustafa Kemal Şerbetçioğlu, Hakan Çavuşoğlu, İsmail Aydın, Mehmet Müezzinoğlu, Zekeriya Birkan, Bennur Karaburun, Mustafa Esgin, Vildan Yılmaz Gürel, Zafer Işık, Atilla Ödünç katıldılar. İstanbul'dan gelen Mehmet Müezzinoğlu sohbetlerin ilgi odağı oldu. Gecenin ev sahibi Dündar, aynı zamanda eski milletvekili olarak yerini aldı. Buna karşın, Faruk Çelik, Ertuğrul Yalçınbayır, Hüseyin Şahin, Bülent Arınç, Canan Candemir Çelik, Ali Kul, Mehmet Ocaktan, Mehmet Tunçak, İsmet Su, Tülin Erkal Kara, Bedrettin Yıldırım, Önder Matlı gelemeyip mazeret bildirdiler. Ortaya da, dünden bugüne A K Parti milletvekilleriyle vefa buluşması çıktı. Tatlı sohbetlerin içinde anılar canlandı. Eski milletvekilleri de uzun zaman sonra bir araya getirilmelerinin mutluluğunu dillendirdiler. Bu da A K Parti'nin motivasyonu oldu. Uludağ gibi bir dev kaybettik, Ferruh Ulu kardeşler. Bursa, geçen hafta, bir döneme damga vuran isimlerden Feridun Malcıoğlu'nu kaybetti. Önceki akşam, Uludağ mücadelesini her şeyin önünde tutan Ferruh Ulu kardeşlerin vefatını duyunca yüreğimizin sızladığını hissettik. Kısa adıyla G Ü M T O B olarak bilinen Güney Marmara Turistik Otelciler Birliği'nin kurucu başkanı olan Ulu Kardeşler bir dönem siyasete de girdi ama kendine göre olmadığını anlayıp çabuk uzaklaştı. Allah rahmet eylesin. Erol Demirhisar İYİ Parti'nin davetini kabul etti, Mudanya adayı oldu. Mudanya için efsane. bin dokuz yüz seksen üçte ANAP Mudanya ilçe başkanıydı. bin dokuz yüz doksan dört ve iki bin dörtte iki dönem ANAP'tan Mudanya Belediye Başkanı seçildi. Hep vatandaşın arasındaydı, farklı bir belediye başkanı olarak görev yaptı. Mudanya içinde bir yere araçla gitmek yerine kaldırımda yürüdü, karşılaştığı herkesin hatırını sordu. Neşeli tarzıyla siyaset dışı belediye başkanıydı. iki bin on dörtte M H P'nin davetiyle Mudanya adayı olduğunda, kendisiyle M H P il başkanı olarak görüşüp M H P'nin Mudanya adaylığını öneren Hasan Toktaş bugün İYİ Parti Bursa Milletvekili olarak siyaset yapıyor.
Çarşamba akşamı da İYİ Parti Bursa Milletvekili ve Büyükşehir adayı Selçuk Türkoğlu İl Başkanı Doktor Mehmet Hasanoğlu ziyaretine geldiler. Yaptıkları adaylık önerisini kabul eden Demirhisar çok sevdiği Mudanya'da bir kez daha siyaset sahasına döndü. Yaptıklarını anlatmanın en etkili yolu dikkatimizi çekiyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş farklı yöntemle saha çalışması yapıyor. Bunu da sivil toplum örgütleriyle buluşmasında sergiliyor. Ziyareti sırasında kurulan sistemden, son beş yılda yapılanları perdeye yansıtarak anlatan Aktaş, söylediklerinin laftan ibaret olmadığını da salondakilere gösteriyor. Ayrıca, Aktaş, I N esnaf ziyaretleri ve vatandaş buluşmaları da devam ediyor. Millet İttifakı artık yok ama Bozbey Bursa İttifakı gibi ziyaretler yapıyor. otuz bir Mart seçiminin geçmiş seçimlerden farklı olması bekleniyordu. Fakat partilerde ilk kez ortaya çıkan kargaşa etkisiyle de farklı gelişmeler oldu. Bugün için geçmişteki gibi favori aday kavramı pek geçerli değil. İddialı parti sayısı da geçmişten fazla. Yanı sıra Cumhur İttifakı ana yapısını koruyor ama Millet İttifakı artık yok. Daha çok altılı masa olarak anılan ittifak partileri farklı kulvarlara yöneldiler. Buna karşın C H P İl Başkanı Nihat Yeşiltaş ve Büyükşehir adayı Mustafa Bozbey saha çalışmaları yanında bir süredir Bursa İttifakı görüntüsü veren ziyaretler yapıyorlar. Ziyaretlerine Gelecek, Deva, Dem le başlayan Yeşiltaş ve Bozbey son iki günde Demokrat Parti, Vatan Partisi, Saadet Partisi başkanlıklarını ziyaret ettiler. Öncekiler gibi, yine birlikte hareket modelleri görüşüldü. Bal Göç Genel Başkanı'ndan siyasete sitem. Bal Göç Genel Başkanı Profesör Doktor Emin Balkan tam anlamıyla adrese teslim bir sitemde bulundu. Dedi ki, demografik özelliğinden dolayı, baskılar sonrası bir üyemizin başkan adaylığı geri alınıyorsa, o partinin seçimlerde bizim oylarımıza ihtiyacı olmadığını düşünüyorum. Aday değişikliği yalnızca C H P'de oldu. Kestel'de Cevat Asa'nın adaylığı çekilip Akan Ayaz'a de açıklandı. Göçmen camiası buna sitem ediyor.